Allah cümlemizi bu gafletten muhafaza etsin. Bu gaflet nereye kadar? Seni mezara kadar idare eder, çeneni idare eder. Ondan sonra gel bakalım derler. Ayetleri önüne koyarlar. Dizin dibindeki alt katta cenaze oldu. Niye ibret almadın derler. Yanı başındaki bir insan İslam yaşıyordu. Sen niye yaşayamadın derler. Hanımına da erkeğine de hepsine de örnek teşkil edecek bir sürü misaller var. Ve tilkel emsalü nadribuha buyuruyor Mevla. Haşr suresinin son ayetlerinde işte. Biz bu misalleri niye veriyoruz diyor Cenab-ı Hak. Siz anlayasınız diye veriyoruz ya. Siz de böyle amel edersiniz diye. Düşünsene bir Çanakkale 752 bin tane şehit vermişiz ya. Oradaki resmi rakama bakmayın siz. Geçen haftalarda oradaydık işte. Yani orada hakikaten ne rezillik ama ne rezillik ya. Allah'ım tabii insan şikayetleniyoruz ama veremediğimiz bir şeyin şikayetlenmesinde bulunuyoruz. Yani orada biz şimdi bu halimizde talebeler de var birkaç tane yanımızda, arkadaşlarımız da var. Onlar da sünnet usulü üzere. Bu halde görünce orada Türkler geçiyorlar. Orada geçenler de affedersin şortlar, askılı elbiseler Çanakkale şehitlerin arasında geziyorlar yani. Dedik bunlar turisttir. Turist niye böyle giydin, niye böyle geziyorsun diyecek halimiz yok. Onlar bizi turist zannediyor, biz onları turist zannediyoruz. Yani baktığımızda ettiğimizden değil ama geziyorlar sağda solda. Hep kafana ne kadar yiyeceksin aşağı yani. Bizi Suriye'den gelmiş, Suudi Arabistan'dan, Kuveyt'ten gelmiş. Bizi onlar turist zannediyor. Biz onları turist zannediyoruz. Ya bu vatanın gerçek evlatları kim o zaman madem? Ya Osmanlı ecdat neydi? Hangi ahval üzereydi? Hangi şekil üzereydi? Yani hakikaten acınacak, oturup ağlanacak halimiz var. Bu kadar bir millet nasıl şehit oldu ya? Niye şehit oldu? Niye kan döktüler o zaman peki bunlar? Yazık değil mi ya? Bir ana evladını kaybetme kadar ağır bir şey var mı? Dün işte Sorgun'da, Yozgat Sorgun'daydık. Orada bir sohbet olmuştu. Orada hoca arkadaşın 9 yaşında oğlu vefat etmiş. Hanım teyzenin 20 yaşında oğlu vefat etmiş. Aynı arabada kazada vefat etmiş. Şimdi o hoca arkadaş oğlunun vefatını anlar ki gözleri doldu orada. Bir sene olmuş aslında ama dese evlat mı ya? Anası bir taraftan ağlıyor, öbür taraftan. Ben tabii anasını görmedim ama o yüreği yanıyor. O babasında burada, çocuğun da burada yüreği yanıyor. Ya 750 bin tane, 52 bin tane bir aile ya kocasını kaybetti, ya çocuğunu kaybetti, ya babasını kaybetti ya. Bir millet yok oldu gitti ya. Bir zürriyet, Osmanlı zürriyeti yok oldu gitti. Çanakkale'de, Dumlupınar'da, Kocatepe'de, ondan sonra burada Dulkadiroğulları işte burada Osmanlı tabi buraya girmedi ama tabi Osmanlı bunları kız almış değil mi? Maraş'tan.
Evet.
Osmanlı'dan kız aldılar bunlar herhalde bildiğim kadarıyla.
Osmanlı buradan aldı.
Osmanlı buradan mı kız aldı? Tam tersi oldu demek. Tabi Osmanlı buraya fazla girmedi. Yani burada İslami çalışmalar kendi çapında vardı zaten. Yani ne şehitler verildi. Her yerin kendine göre bir Allah yolunda can vermiş anları var. Mübarek hatıralar var.